Oyuncak.
Ben bugün bahçıvan oldum. Şu bitkiyi de şöyle şuraya takayım.
Merhaba arkadaşlar. Ben işimi bitirdim. Şimdi çiçek almam gerek çünkü doğum gününe gidiyorum. En güzel çiçekleri Defne satıyor.
Kuru dalları keselim.
Merhaba Defne, nasılsın?
Merhaba Zara.
Bana çiçek gerek çünkü doğum gününe gidiyorum.
Hangi çiçek istersin? Saksı da var, buket de var.
Hmm, saksı da var, buket de var. Hangisini seçeyim ki?
Sana güzel karışık bir buket yapacağım.
Çok güzel. O zaman buketi alacağım.
Oo.
Şunu almam gerek.
Şunu alacağım.
Teşekkür ederim Defne. Çok güzel oldu. Kaç para?
Hmm, yedi.
Tamam.
Ama kart burada geçmiyor.
O zaman bekle. Para çekip geliyorum.
Ah, banka öğlen arasına girdi. Ben de biraz dinleneyim.
Oh, işte bankaya geldim. Şimdi çekebilirim. Önce kartımızı koymamız gerek. Sonra şifre.
Please confirm the finger.
Sonra parmak. Ve para. Hmm, paramızı alalım. Ben geldim. İşte para burada.
Aa, görüşürüz.
Görüşürüz.
Defneciğim merhaba, kolay gelsin.
Merhaba.
Ay, mis gibi çiçekler kokuyor bunlar, çok güzel.
Evet. Ayşe, ha, hangi çiçeği istersin?
Ee, bir bakayım. Ay Defne, bunların hepsi çok güzel. Bu buketler. Ama ben buket almayacağım. Saksı çiçeği var mı?
Sardunya var, papatya var.
Gül, güller var burada. Dışarıda mı kullanacaksın yoksa bir yere mi gideceğim?
Ee, yok, bir yere gitmeyeceğim. Birisine vermeyeceğim. Kendim için çiçek alacağım. Oyuncak mağazama koyacağım. O yüzden saksı çiçeği istiyorum Defne.
Tamam.
Hmm, papatya. Bana papatya verir misin?
Tabii.
Ay, bir tane de beyazı da istiyorum. İki tane güzel papatyam. İkisi ne kadar?
Hmm, bir.
Tamam. Çantamda para var. Üstü kalsın. Teşekkür ederim.
Tamam.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.